Arkadaşlar herkese merhaba. Aracımız Cesur Bingöl. Bu istek firmaydı zaten. Otogarımızdan da duman ata ata çıkıyoruz. Uzun zamandır oyunla ilgili video çekmemiştim. Kayseri'deydim. Bu istek firmayı yapayım dedim arkadaşlar. Oyunun henüz bir nokta kırk e, tam güncel sürümü çıkmadı ama yani bir nokta kırka da güncelleneceğini düşünüyorum bu Travego'nun. Yani bu kasa çok tutuldu arkadaşlar. Herkes seviyor. Herkesin isteği de bu yönde. Kanalıma abone olalım. Videomuzu beğenelim arkadaşlar. Ventili tekrar e, çizdim arkadaşlar. Yani bu ayarda ventil bulamamıştım zaten. Kendim ses programında çizdim. Ventil otobüsün olmazsa olmazı arkadaşlar. Kendim araba alırsam da zaten taktırmayı düşünüyorum. Aracımız böyle arkadaşlar. Güzelleştirmeye çalıştım kaplamayı da. Aracımızın iç kısmı da böyle arkadaşlar. Yine kendime has yenilikler kattım biraz. Tabelamız da yeni arkadaşlar. Bu sefer yukarı doğru kayan bir tabela yapmak istedim. Elimi de değiştirdim arkadaşlar. Gömlekli elimi koydum. Yine double ekranımız var. Perdemiz, camdaki aksesuarımız, güneşliklerimiz.
Yani kendime has yaptım arkadaşlar. Double ekranda da Bingöl'ün tanıtım filmi var. Orayı da izleyebilirsiniz. Travego'yu bilenler bilir zaten arkadaşlar. Türkiye haritamızda yola devam. Muavinimiz ikramını yapsın arkadaşlar. Ardından yöreye özgü bir türkü açacağız.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Arık debe günde saran Gavak zelzele bu Lele anne du set ses etmez vedan de lo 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 le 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 Lele anne du set ses etmez elvedan de lo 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 le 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 le.
Evet arkadaşlar, türkümüz bitti. Biz de jetin arkasına girdik. Tampon yapıyoruz. Bingöl Van arası arkadaşlar. Doğu Anadolu'nun yolları. Bazı virajlı bölgeler de var. Aynı Karadeniz yolları gibi. Yeni gelen arkadaşlar varsa kanalıma abone olsun, videomuzu beğensin arkadaşlar. Yani istekleri ücretsiz yapıyorum. Sadece siz kanala abone olun, videomuzu beğenin arkadaşlar. Sesler F moddan olmasa da F modmuş gibi yapmaya çalıştım arkadaşlar. İç kabinde ses azalıyor. Dışa çıkınca artıyor arkadaşlar. Belki fark eden olmuştur.
Yani yaklaşık on dakika sonra Van'a geleceğiz arkadaşlar. Van Gevaş ilçesine. Evet, sola döneceğiz. Bu kaplamayı başka yerde bulamazsınız arkadaşlar. Kaplamayı da kendim yaptım zaten. Çoğu kaplamayı kendim yapıyorum. Zaten açıklamalarda da belirtiyorum. İndirme linklerinde de belirtiyorum. Kendim yaptım arkadaşlar. Cesur Bingöl'ün kaplamasını. Şu an bir nokta kırk bir türlü beta'dan çıkmadı arkadaşlar. Bedava D L C videosunu da o yüzden çekmedim. Çünkü sürekli güncellemeler geliyor. Yani oyununuz D L C'ler açısından bozulabiliyor. Ya ben de bunlar açısından beklemeyi tercih ettim. Bende de tüm D L C'ler yok zaten. Sadece harita D L C, D L C'lerini satın almıştım. Ama D L C'si olmayan arkadaşlar için çekiyorum. Zaten pahalı D L C'ler. Yani indirime girince alın arkadaşlar. Girmezse de benim videolardan kullanabilirsiniz. Ben de el animasyonuna alıştım arkadaşlar yani. Video montajı yaparken de onu yapmayı istiyorum sürekli. Yani değişik hava kattığını düşünüyorum. Yani iç kabin aksesuar D L C'siymiş gibi bir <laughs> hava veriyor. Siz de istek firmalarınızı yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar ya da sohbet penceresinden de yazabilirsiniz. Evet, hatalı sollama yapan Has firması. Yani yol verdik ama o giremedi arkadaşlar. Önündeki araç da hızlı geldiğinden dolayı. İşte yapay zeka burada şaşırdı arkadaşlar. Neyse biz yolumuza devam edelim.
Ventilli retarderli bir şekilde motor sesimizle arkadaşlar ilerliyoruz. Yine muavinimiz ikramını yapsın. Yine yöreye özgü bir türkü çalacağız arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Çıkas rındı bvarima, çıkas şene bmahlima, çıkas rındı bvarima, çıkas şene bmahlima, comi ma medresema, verimiz zaman veri, verimiz zaman veri. Comi ma medresema, verimiz zaman veri, verimiz zaman veri. Ahtayı zaman veri, verimiz zaman veri. Ahtayı zaman veri, verimiz zaman veri. Çuvaşıp zaman veri, kwenme bir zaman veri. Çuvaşıp zaman veri, kwenme bir zaman veri.
Pilon xwe kerdin werime zaman veri, werime zaman veri. Qate pilon xwe kerdin werime zaman veri, werime zaman veri. Ahtayı zaman veri, kwenme bir zaman veri. Ahtayı zaman veri, kwenme bir zaman veri. Çuvaşıp zaman veri, verimi zaman veri. Çuvaşıp zaman veri, verimi zaman veri. Şefkat merhamet, edep heya şiret. Şefkat merhamet, edep heranet. Kadru kıymet insan, verimi zaman veri, verimi zaman veri. Kadru kıymet insan, verimi zaman veri, verimi zaman veri. Ahtayı zaman veri, zaman veri. Ahtayı zaman veri, bir zaman veri. Çuvaşıp zaman veri, verimi zaman veri. Çuvaşıp zaman veri, verimi zaman veri. Ma kerdin none xwe, ma werdin şome xwe. Ma bar kerdin none xwe, ma piya werdin şome xwe. Ma kerdin yo vatê xwe, werime zaman veri, werime zaman veri. Ma kerdin yo vatê xwe, werime zaman veri, werime zaman veri. Ahtayı zaman veri, kwenme bir zaman veri. Ahtayı zaman veri, kwenme bir zaman veri. Çuvaşıp zaman Veri verimi zaman veri Çiveşip zaman veri verimi zaman veri.
Evet, türkümüz bitti arkadaşlar. Yöreye özgü olduğu için Zazacaydı bu türkü. Önceki Kürtçeydi. Ve Van'a girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Astor Turizm'le gidiyoruz. Evet, muavinimiz sonuna geldiğimizi söyleyecek şimdi.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır, esenlikler dileriz.
Evet arkadaşlar, Van Gevaş Otogarı'na geldik. Yavaştan giriyoruz otogarımıza. Evet, ventiller efsane arkadaşlar. Evet, otogarımız da böyle arkadaşlar. Peronumuza girdik. Kanalıma abone olalım arkadaşlar. Videomuzu beğenelim. İstekleriniz için yorum kısmında yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.